Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft adi Survival bölüm dört çekiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bölüm dörtte ben arkadaşlar şimdi evimizi geliştireceğiz. Yani evimizi geliştireceğiz demişken evimi böyle iki katlı falan filan yapacağım. Evimi dekorasyon yapacağım yani. Bakacağız yani evimi dekorasyon edeceğim. Çünkü zaten şimdi elmasları falan filan bulduk. Evimi dekorasyon edeceğim. Böyle yatak falan. Arkadaşlar ben bir açayım. Sabah olunca ben videomu açarım. Tamam arkadaşlar. Böyle böyle döndüm. Ve sabah oldu. Şöyle. Bir dakika bir dakika sen aç mısın? Hı. Tamam. Doydu. Onu şimdi onu arkadaşlar biz evimizi dekorasyon yapacağız. Dekore edeceğiz yani bir sözlü. İşte ben böyle bir şey geçebilirim. Ama illa ıslanmadan, ıslanmadan böyle geçebilirim. Ama burada bir iş var. Tamam, ama arkadaşlar biz bu oyunu çıkarmam lazım. Çünkü böyle takınca aa bakın. Burada bir taşımız var. Ben biraz daha öldüreyim. Patlama patlama patlama. Kötü creeper. Ne oluyor? Abi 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 vallahi abi. Tamam gelin siz siz gelin. Ha, siz gelin arkadaşlar. Siz gelin yanıma. Siz değil arkadaşlar sen. Benimle gel. Gel bakayım eşek sıpası.